Şöyle dönsünler. Işık.
Nasılsın? Devam ediyorsun. Görüşüyoruz. Tebrik ediyoruz. Kupayı da almışsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, tebrik ediyorum.
Böyle bir resim çekiyorum bak.
Oraya, ortaya mı geç?
Yok yok, böyle geldi. Bu tarafa gel.
Peki. Bu tarafa başlayamadım.
Ya vallahi var ya.
Mersin'e yakışan bu. Her zaman söylediğimiz gibi Mersin'in büyüklüğüne, Mersin'in potansiyeline uygun olan da bu. Mersin İdman Yurdumuz köklü geçmişi ve bu anlamdaki güçlü birikimiyle her zaman Süper Lig'de olmayı ve Süper Lig'de mücadelede ilk sıralarda olmayı hak eden bir takım. Bu yıl güzel bir hazırlık dönemi ve güzel transferler gerçekleşti. Hazırlık maçları olsun, en son Sivas'ta gerçekleşen Cumhuriyet Kupası kazanımı olsun, gerçekten bize umut veriyor. Yeni kurulan takımımız, teknik direktörümüz ve inşallah kulüp yönetimimiz şüphesiz buna inanmış ve bu sene Süper Lig'de başarıyı hedeflemiş bir ekip olarak bizlere güven veriyor. Biz de valilik olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak, tüm kurumlarımız olarak ve Mersinler olarak Mersin İdman Yurdu'nun bu sene bu iddiasının gerçekleşmesinin yanında ve yardımcı noktasındayız. Umut ediyorum ve inşallah diliyorum. Türkiye'nin en güzel statlarından biri olan Mersin Stadında bu yıl Süper Lig karşılaşmaları bize keyif verecek. Hepimiz için ve Mersinler için gurur verecek sonuçlara sahne olacak, ev sahipliği yapacak. Ben tekrar yeni sezonun bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Bu arada da ilk maçımız çok güzel sonuçları Mersin'e getirdi.
Çınar.
Şimdi işin gücün Çınar'ın peşinde koşuyor. Orada oturun.
Beklemiyor muydun?
Beklemiyorum. İlk gün onlar da penaltılarla geçti biz de.
Takip ettim. Siz de penaltıyla oldu.
Bunlar 3-1 galip. 3-1 var.
Öyle mi?
Haber verirseniz 6'da 8'de onlar. 6'da 8 dakika. Röportajlar.
Mersin Valisi.